Bu boşsa da şunu budarız, şunu. Şunun ucunu keseriz. Çünkü burada yapılacak bir noktamız yok ki. İstersen bir aşağı inelim <coughs> ekip olarak.
Bizim oraya karışalım mı?
Nispeten süresi burada burada. Başka
Başkanım şimdi arkadaşlar
Göreve geldiği ilk günden itibaren fındığa büyük önem veren Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in ortaya koymuş olduğu vizyon doğrultusunda üç adımlı bir fındık master planı oluşturduk. Bu adımların ilk başı Fındığa Büyükşehir Eli Dokunuyor projesiydi. Bunu takip eden bu sene uyguladığımız bir platform vasıtasıyla Fındık Dalda Aklın İşçide Kalmasın projemizi hayata geçirdik. Ve bugün hayata geçirdiğimiz üçüncü ve son adımımız olan Fındıkta Verimlilik projesiyle birlikte bahçelerimizi fındık bahçe sahiplerinden kiralıyoruz. beş yıl boyunca bakım onarımını ve ilaçlanması, gübrelemesi tüm bakımlarını yapıp fındık hasadına dahil her türlü bakımını sağlıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarla ana amacımızın fındığın verimliliğini arttırarak bölge halkına hem örnek bir model hem de Türkiye'de yeni çığır açan bir tarım modeli ortaya koymuş bulunuyoruz. Bölgemize, yöremize ve Türkiye'mize hayırlı olsun diyorum.
FINVER, Fındıkta Verim ve Kaliteyi Arttırma Projesi. Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in e, talimatıyla başlattığımız bir proje. E, bilindiği üzere e, Ordu ilinin e, iki yüz yirmi yedi bin hektar fındık arazisi var ve bu arazi Ordu ilindeki tarım alanlarının yüzde seksen yedisine tekabül ediyor. Yani diyebiliriz ki Ordu'daki çiftçilerin yüzde seksen yedisinin fındık tarımıyla ilişkisi var. Yani fındık e, bizim e, bölgemizde her yıl yaklaşık iki buçuk üç milyar dolar gibi ihracat getirisi olan çok değerli bir ürün. Aynı zamanda ülkemizin de e, tarımsal alanda e, ihracat getirisi en yüksek e, olan ürünü. Dolayısıyla hem ülkemiz için hem de ilimiz için e, son derece önemli olan bu üründe e, fındıkta verim ve kaliteyi arttırmak üzere bir proje başlattık. E, ilimiz genelinde e, tarım arazilerine, fındık bahçelerine baktığımız zaman e, karşımıza çıkan en önemli e, sorun e, fındıkta yeteri kadar teknik bakım yapamıyoruz. Yani fındık bahçelerimizde e, eskiden gelen geleneksel e, tarımsal yöntemler uygulanıyor. E, bu da e, fındık bahçelerinde e, hem verimi hem de kaliteyi düşürüyor. E, dolayısıyla biz fındık bir dekar üründen, e, bir dekar bahçeden e, iki yüz elli üç yüz kilogram hatta üç yüz elli kilogramlara varan ürünler alabilecekken e, şu an maalesef Ordu ilinin geneli e, ortalama seksen seksen beş kilograma tekabül ediyor. Amacımız e, bu e, örnek bahçelerle e, bölgeye e, örnek oluşturmak, böylece çiftçilerimizin bizim yaptığımız teknik usullere göre yaptığımız bahçelerden e, örnek alarak e, bu uygulamayı geniş sahalara yaygınlaştırarak e, hem e, fındıkta verimi artırıp hem kaliteyi artırıp çiftçilerimizin gelir seviyelerini yükselteceğiz. Aynı zamanda milli ekonomiye çok ciddi bir gelir sağlayacağız. E, bu projede e, hem e, Tarım Hayvancılık Hizmetleri Daire Başkanlığımız uzman personeli hem de İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzün uzman personelleri teknik destek sağlıyorlar.
Burası da sıkıntı yok. Herkes çıkar burada.
Orta A Ş olarak e, bir sene önce ilk olarak fındık toplamayla başladık projemiz. İlk etabıydı. E, şu anda bulunduğumuz bölgede üç yüz dönüme yakın arazide e, biz e, fındık bahçesine bakım yapmak bulunmaktayız. bin dönümlük adacıklar oluşturacağız. Hedefimiz bu. E, bahçesine bakamayan e, ya da il dışında olan, bir şekilde bahçesiyle ilgilenemeyen, miras yoluyla çok bölünen bahçelerde verimsiz bahçeleri verimli hale getirmek hedefimiz. Bu anlamda da biz profesyonel ekip oluşturduk. Başlarında ziraat mühendislerimiz var. Aynı zamanda Tarım İl Müdürlüğümüz, Tarım Daire Başkanlığımız ortak olarak oradaki profesyonel mühendislerle beraber yol alıyoruz. Bu anlamda da yetmiş seksen Kilo olan dönümde verimliliği inşallah iki yüzün üzerine çıkarmayı hedefliyoruz. Projemiz beş yıl sürecektir. beş yıl boyunca bahçe sahiplerinden bahçelerimizi kiraladık ve beş yıl boyunca aynı zamanda bahçenin biyokütle atık çıkıyor. Bundan yararlanacağız ve fındık bahçelerinde başka ne olabilir? Küçükbaş hayvancılık olabilir mi? Bunlara bakacağız. Yani fındık bahçesini sadece fındık toplama üzerine değil de on iki ay boyunca verimli nasıl kullanabiliriz? Hedef bu. Bununla alakalı da e, proje ile alakalı, fındık verimliliği projemizle alakalı bilgi almak isteyenler Ordu Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Orta A Ş'ye başvurabilirler.
yirmi seneden beri ben bakıyorum bahçeye. Ee, buranın sahibi Samsun'da duruyor. Ee, Büyükşehir'e verdik, memnunuz. Çok iyi bakıyorlar, yapıyorlar. Çok güzel bahçe yapıyorlar. Büyükşehir Belediyesi'nin bu projesinden herkesin yararlanmasını istiyorum. Herkese faydası olur.